Erol Gedik, dizi ve film oyuncusudur. Tam adı Erol Cihangir Gedik'tir. Erol Gedik, 24 Eylül 1980 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Marmara Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu Tenis Antrenörlüğü bölümünden mezun oldu. Üniversite yıllarında kiteboard, snowboard, wakeboard ve dövüş sporları ile ilgilendi. Ünlü fotoğrafçı Tamer Yılmaz'ın dikkatini çekti ve 17 yaşında fotomodelliğe başladı. Sonrasında Gaye Sökmen ile tanıştı. Doğa sporları ile yakından ilgilendi. Macera tutkusu onu dünyanın farklı ülkelerini gezmek için Avrupa turuna çıkardı. Bir dönem restoran işletti ancak başarılı olamadı. Kendisini oyunculuk kariyerinde ilerletebilmek için çeşitli eğitimler aldı. Altan ve Vahide Gördüm'den oyunculuk dersleri aldı. Ayrıca Meltem Cumbul'dan kamera önü oyunculuğu eğitimi, Akademi 35,5'ta temel oyunculuk eğitimi aldı. Bugüne kadar çok sayıda dizide ve filmde oynadı. Ayrıca çeşitli reklam projelerinde yer aldı. 17 yaşından beri şöhret hayalleri kuran Erol Gedik, araya giren yurtdışı macerası, evlilik, ayrılık ve askerlikten sonra 2010'da Türkiye'nin ilk 3 boyutlu filmi Cehennem'de rol aldı. Biray Dalkıran'ın yönettiği Kanıt adlı dizinin 3. bölümünde Murat karakterini canlandırdı. Adanalı dizisinin 73. bölümünde Tunç rolünde, Küçük Sırlar dizisinde Kayhan rolünde oynadı. 2011'de ATV'de yayınlanan, Tomris Giritlioğlu projesi olan Her Şeye Rağmen dizisinde Nusret karakterini canlandırdı. Tatar Ramazan Ben Bu Oyunu Bozarım, Kurt Seyit ve Şura, Her Yerde Sen, Mucize Doktor gibi dizilerle kariyerini sürdürdü. 2018'de dünyaca ünlü online TV platformu Netflix'in ilk Türk dizisi olan Hakan Muhafız'da Murat rolü ile yer aldı. 2022'de Alef dizisinde oynadı. 2022-2023 yılları arasında TV8 televizyon kanalında günlük olarak yayınlanan Canım Annem dizisinde Murat karakterine hayat verdi. Yer aldığı birçok dizinin yanı sıra Sadece Sen, Kan Kardeşler, Aşk Tesadüfleri Sever 2 filmlerinde de rol aldı. 2023 Uluslararası Elmas Prestij Ödülleri'nde, yılın yükselen oyuncusu seçilen yakışıklı oyuncu GDE Team bünyesinde yeni projelerde yer almaya devam etmektedir. Erol Gedik Terazi burcundandır. 1,84 metre boyundadır ve 80 kilodur. Sosyal medyada Twitter ve Instagram kullanan oyuncunun bu videonun hazırlandığı sırada Instagram hesabında 15.000 takipçisi bulunmaktadır.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and